Başka seçenekleri kalmadı. Baskı ve tehditler altında.
Ukrayna'ya giden yollar kesildiği için başka seçeneğimiz yoktu.
İnsanları ayrılmaya zorlamak için dayanılmaz koşullar yaratmak.
Bu tür bir hareket zorla yapılmış sayılacaktır.
Rusya, Stalin'in nüfus sürgünü yöntemini nasıl yeniden kullanıyor? Putin'in Ukraynalıları toplu halde sürgün etmeyi planladığı Sibirya kalkınması planının ardında ne gizli? Bu konuyu özel raporumuzda detaylı olarak ele alacağız. Sürgün iki nokta sıfır, Ukraynalılar yeniden Sibirya'ya sürüyor. yedi yüz milyar ruble. Kremlin'in Uzak Doğu ve Sibirya'nın sözde kalkınmasına yatırım yapmayı planladığı miktar bu. Resmi olarak bu, bölgenin yeniden canlandırılması programı. Gayri resmi olarak ise Ukraynalıların yeni bir sınır dışı edilme biçimi. Ekonomik toparlanma girişimi bahanesiyle Rusya, Donetsk, Luhansk, Zaporijya ve Kherson bölgelerinin geçici olarak işgal altındaki topraklarının sakinlerini yeniden yerleştirmeye hazırlanıyor. Ukraynalılar, Rusların bile gitmek istemediği imparatorluğun en ücra, soğuk ve kasvetli köşelerine gönderilecek. Ulusal Direniş Merkezi'ne göre birkaç hafta önce geçici olarak işgal altındaki bölgelerdeki yerel yönetimler, okullar, hastaneler ve kamu hizmeti şirketleri acil ibaresi bulunan resmi mektuplar almaya başladı. Bu mektuplarda uzun süreli görevlendirmeler için çalışanların listelerinin hazırlanması talep ediliyordu.
Bekar ve çocuksuz bireyleri belirlememiz gerekiyor. Yani uzun süreli bir göreve gönderildiklerinde sorun çıkarmayacak kişileri ve sonra inanıyoruz ki bu bireyler çeşitli baskı biçimlerine maruz kalacaklar.
Kremlin bir kez daha eski bir emperyalist uygulamaya başvuruyor. Ukraynalıları topraklarından çıkarıp hayatları pahasına yeni topraklar kuruyor ve geliştiriyor. Tarih neredeyse bir asır sonra kendini tekrar ediyor. Sadece şimdi mahkumlarla dolu tren vagonları yerine sözde gönüllülerle dolu otobüsler var ve Stalin'in emirleri yerine Putin'in emirleri var.
Hazırlık aşaması şu anda devam ediyor. Oraya gidebilecek kişilerin bir veri tabanını derliyorlar. İşgal altındaki topraklarda gizlice sınır dışı edilebilecek on binlerce insan var.
Soğuk ve unutulmuş Sibirya, Ural Dağları'ndan Pasifik Okyanusu'na ve Kuzey Kutbu Okyanusu'ndan Moğolistan sınırına kadar Rusya'nın yarısından fazlasını kaplar. En büyük mineral yataklarına sahiptir. Kömür, petrol, doğalgaz, altın ve elmas. Rusya'nın petrol ve doğalgazının büyük çoğunluğunu üretir. Sibirya, Rusya'ya kaynaklarının aslan payını sağlar. Elektrik, metaller ve en önemlisi para.
Ancak paradoks şu ki, tüm eyaleti besleyen bölge en çok ihmal edilen bölge olmaya devam ediyor. Sibirya bugün harap durumda. Çalışacak kimse yok. Bu yüzden Kremlin, evlerinden koparılan Ukraynalıları kullanarak yeni imparatorluğunu kurmaya hazırlanıyor. Moskova, yeniden yerleşim için öncelikli bölgeleri şimdiden belirledi. Buryatya, Transbaykalya, Kamçatka, Uzak Doğu, Magadan ve Sahalin. Ancak bunların hepsi bir fırsatlar ülkesi değil, hayatta kalma mücadelesi verilen bir bölge. İnsanların her zaman emirle gönderildiği yerler.
En büyük ve en kanlı totaliter devletlerden biri olan Sovyetler Birliği, her şeyi değiştirmek için sürgünü bir araç olarak kullandı. Sürgünlerin gerçekleştirilmesinin nedenlerinden biri de direnişi bastırmaktı.
Ukrayna'dan kaçırılan iş gücüne Kremlin'de verilen görev henüz bilinmiyor. Ancak uzmanlar bu görevin öncelikle ağır fiziksel işlerden oluştuğunu belirtiyor.
Sibirya'nın çıkarılabilecek her şeyi çıkarıp satılabileceği yerlere gönderecek birine ihtiyacı var. Bu kişileri özellikle belirli bölgelerdeki personel açığını kapatmak için gönderiyorlar.
Siyaset bilimcilerine göre Rusya bu tür referanslarla işgal altındaki toprakların demografik yapısını değiştirmeye çalışırken aynı zamanda Ukraynalıları Sibirya'da bir sanayi deneyi için kullanıyor.
Savaşın genel amacı Ukrayna devletinin ve Ukrayna ulusunun yok edilmesidir. Bu nedenle işgal altındaki topraklardan gelen Ukraynalıların potansiyel olarak sadakatsiz nüfus, Rusya'nın içlerine doğru göç ettirilmesiyle gerçekleşen bu demografik değişim, sözde Rus askeri personelinin aileleri, Rusya'nın Kuzey Kafkasya Cumhuriyetlerinin temsilcileri ve emekli Rus istihbarat subayları ve Rus nüfusunun üyeleri de dahil olmak üzere daha sadık birçok kişi tarafından gerçekleştirilmektedir.
Ama bu daha önce de oldu. Tarih tekerrür eder. Ukraynalıların Sibirya'ya ilk kitlesel sürgünleri Çarlık Rusyası'nda başladı. Stolypin'in reformları sırasında köylüler kendilerine yeni bir hayat ve ücretsiz toprak vaat edilen doğuya gönderildi. Bu, hükümetin imparatorluğu güçlendirme ve toplumsal gerilimleri azaltma girişimiydi. O dönemde yaklaşık bir milyon insan Ukrayna'dan göç etti. Ancak birçoğu daha sonra geri döndü.
Toprak kıtlığı ve topraksızlık çeken Ukraynalı köylüler daha iyi bir yaşam arayışı içinde Rus İmparatorluğu'nun dış bölgelerine göç etmek zorunda kaldılar. Ancak bu tarım reformunun yetersiz planlandığı ve nihayetinde başarısız olduğu unutulmamalıdır.
Stolypin'in reformları gönüllü yeniden yerleşimi öngörürken Sovyet hükümeti yüz binlerce Ukraynalı'yı zorla Sibirya'ya sürdü. Bunlar zorunlu yer değiştirmelerdi ve bu süreçte binlerce kişi yolda ve kamplarda soğuktan ve açlıktan öldü.
Sovyet dönemine ait belgeleri incelersek, bu belgelerin Sovyet karşıtı faaliyetlere veya düşman ülkeler için casusluğa karıştığı iddia edilen kişilerle ilgili olduğunu göreceğiz. Bunlar esasen kolektif çiftliklerden kovulan ve Sovyet istihbaratına göre Sovyet karşıtı faaliyetlerde bulunan kişilerdi.
bin dokuz yüz elli iki yılına kadar yalnızca Ukrayna'nın batı bölgelerinden iki yüz binden fazla insan sürgün edildi. Ancak bin dokuz yüz altmışların sonlarındaki sanayileşmeye rağmen insanlar sert iklim ve zor yaşam koşulları nedeniyle sürgün edildikleri yerlerden aktif olarak kaçtılar. Sibirya'nın nüfusu bugün hala küçüktür. V B Enstitüsü'ne göre iki bin yirmi beş yılı itibariyle yaklaşık on altı buçuk milyon kişi olduğu tahmin ediliyor. Bu, Rusya'nın toplam nüfusunun yaklaşık yüzde on birini temsil ediyor. Bu arada her yıl yaklaşık üç yüz bin kişi bölgeden ayrılıyor. Ekonomik durgunluk, yetersiz altyapı, kötü sağlık hizmetleri, uzaklık ve sert iklim Sibirya'nın çekiciliğini azaltan faktörler arasında yer alıyor.
İmkanı olanlar gidiyor, yetenekli olanlar da gidiyor, iş bulabilenler de. Bölgelerdeki maaşlar birkaç kat daha düşük, belki kırk beş ila kırk bin ruble civarında, ancak Moskova'da fiyat en az iki kat daha yüksek.
Dahası Sibirya yetkililer tarafından fiilen terk edilmiş durumda. Her yıl burada ormanlar yanıyor. Birkaç bin ila on binlerce yangın çıkıyor ve milyonlarca hektarlık alan yok oluyor. Çoğu zaman yangınları söndürecek kimse bulunmuyor. Ekipman, personel ve iletişim eksikliği var. Bölgenin uzaklığı nedeniyle yardım çok geç ulaşıyor. Bu arada yetkililer trajedide bir umut ışığı buluyor ve yangınların orman yenilenmesini teşvik ettiğini iddia ediyor. Sibirya yanmadığı zamanlarda sel baskınlarıyla boğuşuyor. Burada sel baskınları düzenli olarak yaşanıyor. Aşırı kar, donmuş toprak ve ani ısınma nedeniyle nehirler taşarak kıyılarını aşıyor. iki bin yirmi dört yılında Altay Krayı ve Irkutsk Oblast'ında bu doğal afetler yaşandı. Binlerce ev ve yol sular altında kaldı ve can kayıpları oldu.
Sayın Vladimir Vladimirovich, bizler Irkutsk bölgesi Taişet ilçesi Taişet şehrinde ikamet ediyoruz. Özel bir askeri operasyona katılan bir kişinin dul eşi ve iki küçük çocuğun annesiyim. Felaketten haberdar edilmedik ve hazırlıksız yakalandık.
Bölgeden her yıl yaklaşık yüz elli bin kişinin göç etmesi Kremlin'de endişelere yol açtı ve Rusya İçişleri Bakanlığı'na Sibirya nüfusunu istikrara kavuşturma emri verildi. Görünüşe göre bu plan Ukraynalıların pahasına gerçekleştirilecek. Aslında Kremlin, Sovyetler Birliği'nin organize asker toplama uygulamasını tekrarlıyor. Mantık değişmedi. Önce pasaport verme, sonra görevlendirme ve son olarak devlet destekli yeniden yerleşim programı.
Ancak imparatorluk sınır dışı etmeyi ne kadar gizlerse gizlesin, insan hakları aktivistlerinin de belirttiği gibi uluslararası insancıl hukuka göre bu yine de sınır dışı etme işlemidir.
Zorlama sadece fiziksel değildir. Aynı zamanda yıldırma ve kalmayı imkansız hale getiren koşulların yaratılmasını da içerir. İşgal altındaki topraklarda sürekli yasadışı gözaltılar, zorla kaybetmeler ve işkenceyle birlikte korku ve zorlama atmosferi insanları göç etmeye zorlar. Buna göre bu tür yer değiştirmeler zorla yerinden edilme olarak kabul edilir.
Rusya, tam ölçekli işgalinin başlangıcından bu yana Ukraynalıları sistematik olarak sınır dışı ediyor. Verkhovna Rada Komiseri Dmitro Lubinets'e göre yalnızca iki bin yirmi iki yılının sonunda en az iki milyon sekiz yüz bin kişi zorla ülke dışına çıkarıldı veya Rusya'ya sınır dışı edildi ve bu rakam artmaya devam ediyor. iki bin yirmi iki yılında Ruslar tarafından tahliye bahanesiyle zorla sınır dışı edilenler arasında Mariupol sakini Vladislav Aslanov da vardı.
Bize bir tür temizleme ve tahliye olacağı söylendi ve anlaşıldı ki gerçekten de ayrılmak zorunda kaldık. Eşyalarımızı topladık ve ertesi gün tahliye gerçekleşti. Otobüsler avluya geldi ve gidebilen herkes ayrıldı.
Bavulları, çantaları olan ve bombalamadan kurtulan az miktardaki eşyayı taşıyan insanlar tıklım tıklım dolu otobüslerle konvoylar halinde Rusya'ya götürüldü. Ancak bundan önce insanlar filtreleme işlemine tabi tutuluyordu. Aşağılayıcı kontroller ve uzun sorgulamalar yapılıyordu.
Babamı kırk dakika bekledik. Babam bize güvenlik soruşturmasından nasıl geçtiğini anlattı. Sorular en tatsız olanlardı. Sadece hükümetle ilgili değil, Ukrayna ile ilgili, tüm durumla ilgiliydi. Kim olduğu, burada ne yaptığı, bundan sonra ne yapmayı planladığı. Ve bir soru vardı. Kulağınızı keseyim mi? Onu itmeye başladılar. Sonra kafasına ağır bir şeyle vurdular ve babam sonrasında ne olduğunu hatırlamadığını söylüyor. Ancak sokakta kendine geldi.
Bu okulun hijyen koşulları korkunç derecede kötü. İnsanlar koridorlarda bile uyuyordu ve sınıflara girmemize izin verilmiyordu. Buna mı tuvalet denir? üç yüz elli kişi için sadece bir musluk var.
Bu görüntüler Mariupol sakinlerinin filtreleme için sıra beklediği kamplardan birini gösteriyor. Sağlıksız koşullar, acımasız şartlar ve tamamen tıbbi bakım eksikliği.
Buradaki koku tuvaletten bile daha kötü. Çünkü burası hasta ve engellilerin tutulduğu yer. Biz geldiğimiz on dördünden beri burada yatıyorlardı. Ve dün tüberkülozlu bir adam buradan götürüldü.
Ukraynalılar için adeta bir getto oluşturuldu. Görgü tanıkları insanların bu koşullar altında öldüğünü bildiriyor. Herkes bu eleme sürecinden sağ çıkmayı başaramadı.
Donetsk Ulusal Cumhuriyeti'nden iki asker arasında geçen bir konuşmayı asla unutmayacağım. Eleksiyonu geçemeyenlere ne yaptın diye sordu asker. On kişiyi vurdum. Geri kalanını saymadım bile. Önemli değil.
Nadia Biletska ve ailesi de filtrasyondan geçti. Mariupol'deki çok katlı bir binanın bodrumunda iki ay yaşadıklarını ve binanın tamamen yanıp kül olduğunu hatırlıyor.
Bodrum katımızda yirmi yedi kişiydik. Başlarda her gün dışarı çıkıyorduk. Çünkü dışarıda yemek pişiriyorduk. Dışarı çıkıp üç dakika oturuyorduk. Sonra bir şey içeri uçmak üzere olduğu için tekrar içeri girmek zorunda kalıyorduk.
Sürekli bombardıman altında şehirde kalmaya dayanamadı. İşgalcilerin Ukrayna'ya geçmesine izin vermediğini söylüyor. Bu yüzden ailesi zorla Rusya'ya sürüldü.
Sınırda son derece korkutucu bir adamla, bir sınır muhafızıyla karşılaştık. Sanki kendisi mağdurmuş gibi bize bağırıyordu. Çok korkutucuydu. Telefonlarımızı, her şeyimizi kontrol ediyorlardı. Sonra da bağırmaya başladı. Ne yani? Rusya kauçuktan mı yapılmış? Ne yani? Hepiniz buraya mı geliyorsunuz? Bu kadar küstah mısınız? Diye. Doğal olarak her şey çok müstehcendi.
Mariupol sakinleri Rusya'ya vardıklarında hem fiziksel hem de zihinsel olarak bitkin olduklarını hatırlıyorlar. Onları kurtarma ekipleri, yardım kuruluşları, güvenlik güçleri ve polis karşıladı.
Taganrog'a ulaştık ve bir mülteci kampına götürüldük. Bizi nasıl beslediklerini bilmiyorum. Hatta ne diyeceğimi bile bilmiyorum. Çocuğum orada geğirmeye başladı. Çünkü yemekler iğrençti.
Ukraynalıların barındırıldığı Rus kamplarından birinin görüntüsü bu. Bir okul spor salonunda yüzlerce karyola, insanlar burada kalmaya zorlanmıştı. Görgü tanıklarına göre tüm Rus güvenlik servisleri ve hatta Rus Ortodoks Kilisesi bile sürgün edilenlerin yeniden yerleştirilmesine katıldı. Bazı mülteciler kilise ve manastırlara yerleştirildi. Dahası İngiliz gazeteciler terk edilmiş Sovyet sanatoryumlarında, eski çocuk kamplarında ve hatta eski bir kimyasal silah deposunun arazisinde geçici konaklama merkezlerinin kurulduğunu keşfetti. Bu kamptaki insanlar çok daha şanssızdı. Dondurucu, soğukta çadır kentlerde yaşıyorlardı. iNews gazetecileri yaptıkları araştırmada Sibirya, Kuzey Kutup Dairesi, Kafkaslar ve Uzak Doğu'da altmış altı toplama kampı keşfetti. Tuzağa düşürülen Ukraynalılar her yerde Rus vatandaşlığı almaları için baskı altına alınıyordu.
Çoğu kişi vatandaşlığı kabul etti. Geriye kalanlar ise belgesiz olanlardı. Gidecek yerleri olmadığı için belge edinmekten başka çareleri yoktu.
Rus gönüllüler, Ukraynalıların bu yerleşim yerlerinden gizlice kaçmasına ve Estonya'ya gönderilmesine yardımcı oldular. Ancak kaç kişinin kurtulamadığı tam olarak bilinmiyor. Save Ukraine yardım kuruluşu, sınır dışı edilen Ukraynalıların şu anda Rusya'dan geri gönderilmediğini, çünkü onları bulmanın neredeyse imkansız olduğunu vurguluyor. İnsanlar korkutuluyor. Sosyal medya hesapları kullanmıyorlar ve nerede olduklarının bilinmemesini sağlayacak şekilde yaşamaya çalışıyorlar.
İkinci sorun ise geri dönüş süreci. Kişiyle güvene dayalı bir ilişki kurmanız gerekiyor. Bu da çok zor çünkü Ruslar provokasyonlara başvuruyor. Bize anlatılanlara göre F S B görevlileri sahte hesaplar oluşturup insanlara Ukrayna'ya dönmelerine veya Avrupa'ya gitmelerine yardımcı olmayı teklif eden mesajlar gönderiyorlar. Bu teklifi kabul edenler bir daha asla ortaya çıkmıyor. Çünkü F S B hemen yardımlarına koşuyor ve genellikle tüm aile bodruma kapatılıyor, çocuklar da yatılı okula gönderiliyor.
Dahası Rus hükümeti işgal altındaki topraklardan sivilleri zorla tahliye ederek onları düşmanca faaliyetle suçladı veya Rus pasaportu olmayanları yabancı ilan etti. En son olarak bağımsız bir B M komisyonu bu eylemleri savaş suçu olarak tanıdı. Ancak şimdiye kadar sadece Zaporizhzhia bölgesinde.
Bu bir izleme mekanizmasıdır. Yani ihlalleri belgeleyebilir, sonuçlar çıkarabilir ve bu bulguları diğer B E M organlarına bildirebilirler. Gözlemleri bizim için önemlidir. Çünkü bu uluslararası organlar gözlemlerini doğrulama konusunda bir üne sahiptir. Ve biz onları siyasi konularda kullanmaya devam ediyoruz.
Ukraynalıların sınır dışı edilmesi, Kremlin'in soykırım politikasının bir başka tezahürüdür. Öncelikle Rusya, işgal altındaki toprakların sakinlerini değiştiriyor. Bu eylemler Ukrayna nüfusunda azalmaya yol açıyor. Dahası tam ölçekli işgal zaten onarılamaz hasara neden oldu.
Enstitümüzün tahminlerine göre tam ölçekli işgalin başlangıcında ancak yine de bin dokuz yüz doksan bir sınırları içinde Kırım ve tüm Donbas dahil kırk iki milyon kişiydik. Şimdi tahminlerden bahsettiğimizde şu soru ortaya çıkıyor. Hangi sınırlar içinde tahmin yapmalıyız? Şu anda en azından Ukrayna'nın kontrolündeki bölge içinde tahmin yapmaya çalışıyoruz. Verilerimize göre şu anda yaklaşık yirmi dokuz milyon Ukraynalı var.
Zorla sınır dışı etme suç zincirinin ikinci halkası sürgün edilenlerin asimilasyonudur. Bu, ulusal kimliklerinin tamamen silinmesini hedefleyen saldırgan ve topyekün bir süreçtir. Ukraynalılar hayatta kalmanın ön koşulu olarak Rus kültürünü ve dilini benimsemeye zorlanmaktadır. Amaç, ana vatanla olan bağın tamamen kopmasıdır ve bu Kremlin'in savaşının ana hedeflerinden biridir. En savunmasız kategori ise işgalciler tarafından daha beşiklerinden itibaren Ukrayna'ya karşı nefret aşılanan çocuklardır.
Bu topyekün bir militarizasyon ve beyin yıkama girişimidir. Çocuklar genellikle kandırılarak örneğin Volgograd'daki bir askeri kampa gönderiliyorlar. Hemen askeri üniformalar giydiriliyorlar ve bölüklere ve tugaylara atanıyorlar. Ve her çocuk üç hafta içinde savaşmayı öğrenmek zorunda.
Mart iki bin yirmi ikide AGİT, sorumluların hesap vermesini sağlamak için Ukrayna vatandaşlarının Rusya'ya zorla sınır dışı edilmesini belgelemek amacıyla uluslararası toplumun çabalarını yoğunlaştırması gerektiğini belirtmişti. Bir yıl sonra Uluslararası Ceza Mahkemesi, Vladimir Putin ve Çocuk Hakları Komiseri Maria Lvova-Belova hakkında aralarında çocukların da bulunduğu kişilerin yasadışı sınır dışı edilmesi ve yerinden edilmesi nedeniyle tutuklama emri çıkardı.
Uluslararası Ceza Mahkemesi şu anda sanığın yokluğunda yargılama yapma olanağının bulunmaması nedeniyle sınırlıdır ve bu kişiler mahkeme karşısına çıkana kadar doğrudan hesap verebilir hale getirilemezler.
Ancak Rusya, işgal altındaki topraklardaki nüfusun zorla sınır dışı edilmesi de dahil olmak üzere suçlarından dolayı zaten hesap vermeye başladı.
Bugün Rusya, medeni ülkelerin uluslararası izolasyonuna zaten maruz kalıyor. Aynı zamanda demografik ikame, çocuk kaçırma ve Cenevre İnsani Hukuk Sözleşmesi ihlalleri de dahil olmak üzere bir dizi yaptırım Rusya'ya uygulanıyor. Gelecekte bu yaptırımlar Rusya'nın artan tazminat ödemesini gerektirecek. Bu, Rusya'nın halihazırda yaşadığı ve yaşamaya devam edeceği bir dizi imaj, siyasi ve diğer kayıpları da içerecektir.
Kremlin'in işgal altındaki Ukrayna topraklarında yaşayanları Sibirya'ya sürgün ederek yeniden canlandırması, gerçek hedeflerini soykırım sadece Ukrayna devletinin değil, Ukrayna halkının da yok edilmesi, geri kalmış bölgelerin kalkınması için bir devlet politikası olarak gizleme girişiminin bir başka örneğidir. Bu, gerekli her türlü yolla yapılacaktır. Fiziksel olarak onları bombalar ve insansız hava araçlarıyla öldürerek veya vatanlarından sürerek, onları sadık sahte Ruslara dönüştürerek. Putin'in Stalin'i taklit etme girişimleri Rusya'ya pahalıya mal olacak ve Kremlin diktatörünün kendisi de benzer şekilde utanç verici bir sonla karşılaşacaktır.